Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu daimen ebeden.
Evet sevgili öğrenciler, bugün de inşallah İdgam Bila Gunne dersini işleyeceğiz. Derse geçmeden önce geçen derste ne işlemiştik onu bir tekrarlayalım. Kısaca hemen arkasından hemen dersimize gelelim. Çok kısa bir dersimiz var bugün. Hemen bitireceğiz inşallah. <clears throat> Bismillah, Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır diyoruz ve başlıyoruz. Emirhan, geçen derste ne işlemiştik oğlum?
İdgam ma'al gunne hocam.
Aferin, çok güzel. İdgam ma'al gunne. Ama bakalım acaba hatırlıyor musun şimdi? İdgam, önce idgamın kelime manası?
Tutmak.
Katmak.
Katmak.
Çok güzel. Ma'a ne demekti?
Ma'a
Beraber.
Beraber.
Çok güzel Ramazan. Beraber. Evet, bu nereydi? Yeni
Gunne genizden gelen
Denizden gelen
tatlı bir ses.
tatlı bir ses.
tatlı bir ses.
Tamam. İdgam ma'al gunneyi harfleri kaç taneydi?
Dört tane.
4. 1.
Ye.
Ya.
Vav.
Mim.
Vav.
Nun. Vav. Bir daha söyleyeyim. Ya.
Ya. Mim.
Mim.
Nun. Vav. Kısaca yem.
Yem yem.
Yemlü.
Tamam. Çok güzel. Kaç yere tutuyorduk onlarda?
1,5.
Bir buçuk.
Bir buçuk.
Peki bu idgam ma'al gunne kaça ayrılıyordu?
2 hocam.
İki hocam.
2'ye. Neydi?
Tam idgam.
Tam idgam,
Nakıs.
Nakıs idgam.
nakıs idgam, gunneli ama. Tam gunneli idgam, nakıs. Tam idgamda Efecan hangi harfler arıyorduk?
Hocam tam da mim nun.
Ve nun.
Nun.
Çok güzel. Nakısta?
Vav ya.
Ya.
Ya vav.
Vav. Vav.
Ya vav.
Tamam. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Peki çok önemli bir şey daha vardı. İsim izarı olarak geçiyordu. Onlar kaç taneydi haktan?
Hocam iki tane.
İki.
4 taneydi değil mi oğlum?
Dört taneydi.
4 taneydi. 1.
Dunya.
Dün.
Ya.
Dünya. 2.
Dünya.
Dünyanın. 3. Kınganın. 4.
Sıymanı.
Aferin Hamza. Çok güzel. Geçen ders şunu bir tekrarladık. Hemen başlık yazıyoruz. İdgamı bila gunne. Yazalım bakalım. Altına da gunnesiz idgam diyelim. İdgam bila gunne. Altına ne yazıyoruz? Gunnesiz idgam. Hadi bakalım. İdgamı bila gunne. Altına gunnesiz idgam. Hemen yazalım oğlum. Tam orta yere. Tarihi de aldık. Aferin.
Soru. İdgam bila gunnenin formülünü yazar mısınız? İdgamı bila gunnenin formülünü yazar mısınız diyoruz ve tahtaya bakıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, formülümüzü görüyorsunuz. Formülü yazın demiştim. Ve önce bir arkadaşınızın birinize sorayım. Kime sorayım? Hak'tan söyle bakalım oğlum. Önce şunu söyler misin? Ne anlama geliyor?
Tenvin.
Aferin. Bu?
Nunu sükun.
Aferin. Tenvin veya nunu sükünden sonra hangi harfler gelecek?
Lamra.
İşte bu kadar ya. İki tanecik ya. Ne oluyor o zaman bu?
İdgam bila gunne.
Tamam. O zaman hep beraber idgam bila gunne deyince ne anlıyoruz? Soru. Yazalım bakalım. İdgam bila gunne deyince ne anlıyoruz? Sorumuz bu. Cevap. Tenvin veya nunu sükundan sonra lam veya ra harflerinden biri gelirse idgam bila gunne olur. Bu kadar basit. Hangi harflermiş Hamza? Lam.
Lam, ra.
Bitti ya. İki tane harf. Neden sonra gelecek bunlar? Tenvin veya nunu sükundan sonra.
Nun sükundan sonra.
Bu kadar basit. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir nokta yazalım. Tenvin veya nunu sükun. Tenvin veya nunu sükun lam ve ra'ya katılıp lam ve ra'ya katılıp şeddeli bir harf. Bu önemli işte. Lam ve ra. Lam ve ra'ya katılıp şeddeli bir harf olarak okunur. İşte en önemli yere geldik. Enes, gunne yapılır mı yapılmaz mı?
Yapılmaz.
İşte bu kadar. Gunneyi nerede yapıyorduk? İdgam.
İdgam gunne.
Bunda idgam yok.
Bila gunne.
Bak bila yok. Yok diyor. Oradan aklımıza getireceğiz. Gunne yok. Yok. Ama hangi harfleri katıyoruz? Lam, ra'yı.
Ra.
Katıyoruz ama gunne ne gibi okuyoruz bu Ramazan?
Yapmıyor. Evet.
Şeddeli bir harf gibi okuyoruz. Bir örnek yapın. Evet. Örnek veriniz diyorsunuz ve tahtaya bakıyorsunuz. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi bir örnek vererek dersi daha iyi anlayacağız. Bismillah. Kim gelmek istiyor? Hamza gel bakalım. Hamza gel bakalım. Bismillah. Şuraya geç oğlum.
Bir böyle bir kelimemiz var oğlum. Önce bir oku bakalım.
Mir Rabbihim.
Min Rabbihim. Tamam, güzel. Neden min Rabbihim demedin yani nunu belli etmedin de hemen direkt ra'ya bağladın. Ne oluyor burası?
Hocam idgam bila gunne.
Çok güzel. Nereden anladın?
Hocam lam ra gelmiş hocam.
Ne?
Nunu sükundan sonra.
Heh, aferin. Sakin nundan veya nunu sükundan sonra ler harflerinden yani lam ra harfinden hangisi gelmiş?
Ra gelmiş hocam.
Ra gelmiş. O zaman ne oluyor? İdgam.
Bila gunne hocam.
Yani ne demek? Gunne?
Gunnesiz idgam.
Gunne yok.
Gunnesiz idgam.
Tamam. Gunnesiz idgam direkt olarak katıyor. Yani nasıl okuyoruz? Şeddeli.
Şeddeli hocam.
Tamam. Bir daha oku oğlum.
Mir Rabbihim.
Rabbi. Fazladır. Min Rabbihim.
Mir Rabbihim.
Aferin. Min Rabbihim.
Mir Rabbihim.
Çok güzel.
Gafurur Rahim.
Rahim. Peki bu ne oluyor oğlum burası?
Hocam idgam bila gunne hocam.
Bila gunne. Peki bunun adı neydi?
Hocam <clears throat> iki ötre.
İki ötre. Peki öbür adı neydi?
Tenvin hocam.
Aferin. Tenvinden sonra ne gelmiş?
Hocam lam ra harflerinden biri gelmiş.
Hangisi gelmiş?
Ra gelmiş hocam.
Ra gelmiş. O zaman ne diyoruz biz buna? İdgam.
İdgam bila gunne diyoruz hocam.
Okurken de nasıl okuyor? Gafurur Rahim.
Gafurur Rahim.
Yani birleştiriyor.
Birleştiriyoruz hocam.
Yani şeddeli gibi okuyoruz.
Katıyoruz.
Şeddeli okuyoruz. Tenvini run demiyoruz. Gafurun Rahim demiyor.
Demiyoruz hocam.
Rur direkt olarak ne yapıyoruz?
Rur Rahim.
Bağlıyoruz.
Bağlıyoruz.
Bunda çünkü ne yok? Gunne bitti.
Gunne yok hocam. Gunnesiz idgam.
Aferin. Peki Rahim dedik ve durduk. O durduğumuz zaman ne oluyordu Mustafa? Rahim diye durursa ne oluyordu Mustafa?
Medarız.
Aferin, aferin, aferin. Peki harekeye baktığın zaman hareke ötüre kaç veci?
6, 7.
Aferin, aferin. Bak 7 veci. Güzel. Çok güzel. Üstün olsaydı Esre olsaydı İşte bu ya.
3. 4.
Çok güzel. Tebrik. Bak geçmiş derslerde biliyorsun. Hamza teşekkür ediyorum. Geçebilirsin oğlum. Evet. Kim gelmek istiyor? Gel bakalım Enes.
Buldum hocam.
Gel bakalım Enes. Evet. Oku oğlum burayı. Bismillah.
Milledunna.
Aferin. Peki min demedin de mil direkt lama bağladın. Neden oğlum?
İdgam bila gunne.
İdgamı bila gunne. Çok güzel. Nereden anladın?
Nun, sakin nundan sonra lam gelmiş.
Lam geldiği için. Ve burada gunne yapıyor muyuz?
Yok.
Yok. İşte bu. Nasıl okuyoruz?
Birleştirerek şeklinde.
Şeddeli. Değil mi? Çok güzel. Milledünna. Da bakayım. Dünna.
Milledunna
Aferin. Burayı da okuyalım. Hay.
hayran lehum
Hayrallehum. De bakayım.
hayran lehum.
Rallehum. Ne gelmiş burada? Şunun adı neydi? İki üstünün adı neydi?
İki üstü. Esre.
İki üstünün adı neydi? Tenvin değil mi?
Tenvin hocam.
Heh, tenvinden sonra ne gelmiş?
Lam.
Lam gelmiş. Oku bakalım.
Hayran
Hayral.
Ra'yı kalın.
Hayralle.
Rallehum. Bir daha.
Hayralle.
Hayrallehum. Tenvinden sonra lam geldi. Ne oluyordu? İdgam bila gunne.
Bila gunne.
Ne demek bila gunne?
Gunne yok.
Gunne yok. Şeddeli okuyoruz. Tamam. Maal gunnede ne oluyordu? Gunne ile beraber.
Gunneyle okuyoruz.
Maal gunnenin harfleri hangileriydi? 4 taneydi.
4.
Y.
Mim. Nun. Vav.
Vav. Kısaca.
Yemnu.
Çok güzel. Bila gunnenin harfleri neydi?
Lam ra.
Bitti. Anlaştık bunda da. Bak.
Anlaştık hocam.
Tebrik ediyorum. Geç bakalım oğlum. Evet sevgili öğrenciler, tek bir kelimemiz kaldı. Onu da bilmenizde fayda var. Onu da okuduktan sonra dersi bitireceğiz inşallah. Ben bir öğrenci çağırmadan önce anlatayım, sonra da bir arkadaşınızı çağıracağım. Bismillah. Ve kıyle men rak diye bir kelimemiz var. Ve kıyle men rak diye. Şimdi çocuklar burada dikkat ederseniz ne gelmiş? Sakin nun var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Ra var mı?
Var.
Biz normalde sakin nundan sonra ra geldiği zaman ne oluyordu? İdgam bila gunne oluyordu bak. Burada da öyle var. Ha, buranın bir özelliği var. İşte o özelliği önemli. İşte biz buna burada sekte diye bir kavram var. Onu öğreniyoruz. İleriki derslerde bunu göreceksiniz. Ama yeri gelmişken de bunu bir hatırlatma yapalım. İleride bunu zaten sekte bahsinde göreceksiniz. Evet. Ve kıyle men râ. Söyleyin bakayım. Ve kıyle men. O aradaki sekte nefesimizi tutalım. Bir daha. Ve kıyle men râ. Söyleyin.
Ve
Gel bakalım Emirhan. Şimdi burada önce bir okuyalım. Bismillah.
Ve kîle men râk.
Aferin. Şimdi burada ne oldu? Şimdi normalde sakin nundan sonra ra gelmiş. Biz ne deriz buna? İdgam bila gunne deriz.
Bila gunne.
Ama idgam bila gunne ile sekte aynı yerde bulunuyor ve çakışıyor birbirine. İşte bu idgam bila gunne ile sekte çakıştığı zaman idgam bila gunne terk edilir. Yani merrak demiyoruz. Anlaşıldı mı burası? Merrak diyemeyiz. Merrak dersek direkt olarak sekte yapmazsak mana değişir. Mana değişirse ne olur? Manada çorbacı anlamına gelir. Bu sefer de Allah muhafaza. Buna dikkat edeceğiz. Demek ki sekte hakkını vereceğiz. Sekte yapacağız. Merrak İdgam bila gunne yapmayacağız.
Yapmıyoruz.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Bir daha söylüyorum. İdgam bila gunne ile sekte çakışırsa, aynı yerde bulunursa sekte okuyoruz. Sekte olarak bila gunne, idgam bila gunne yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
O zaman bismillah. Ve kıyle men râ. Söyle oğlum.
Ve qîle men râq.
Tamam. Anlaştık mı burada? Bunu zaten ileriki derslerde göreceksiniz. Evet sevgili öğrenciler. Bir dersimizin daha sonuna geldik. İdgam bila gunne. Gunnesiz idgam. Kaç harften oluşuyordu?
2.
2. Hangi harflerdi?
Lam.
Lam, ra.
Lam ra.
Hani neden sonra geliyordu? Tenvin veya nun.
Nun sukundan sonra.
Tenvin deyince ne anlıyorduk Ramazan?
İki üstün, iki esre, iki ötre.
İki esre, iki ötüre. Sakin nun deyince ne anlıyorduk Enes?
Sakin cezimsiz.
Cezimli nun. Tamam.
Cezimli.
<clears throat> Bu lam, ra harfleri geldiği zaman idgam bila gunne. Onlar da gunne yapmıyorduk.
Aa.
Nasıl okuyorduk? Şeddeli olarak okuyorduk.
Şeddeli.
Bu kadar basit. Bir tane neye dikkat ediyorduk? Bir sekte bahsi vardı. Ve kıyle men ra.
Men. Hocam.
Orada idgam bila gunne yapmıyoruz. Sekte yapıyoruz. İşi bitiriyoruz. Bu kadar. Sekte yapıyoruz. İdgam bila gunne hareketini uygulamıyoruz. Bunda da anlaştık. Allah Rabbim yapmış olduğumuz dersimizi kabul eylesin.
Amin.
Sizlerin feyzini artırsın.
Amin.
Geçmişlerinize rahmet olsun.
Amin.
Abi.
Hayır sahiplerimizin geçmişlerine rahmet olsun.
Abi.
Hayır sahiplerimizin işlerine hayır bereket, ölmüşlerine rahmet olsun.
Abi.
Bütün ya Rabbim bu entübüden hayatını kaybedenlere, şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Geride kalan ailelere sabır versin. Hasta olanlara şifa versin. Sizin de ne gibi ailelerinizde hastalar varsa onlara da şifa versin.
Amin.
Ve bizlerin yetişmesine vesile olan annelerimizden, babalarımızdan, hocalarımızdan da Rabbim razı olsun Enes. Değil mi oğlum? Ve geçmişlerimizin ruhu için 3 İhlas, bir Fatiha okuyalım. Fatiha ma'as salavat. Allah'ım.